Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay. Fell in love with a bank, living it drive me insane. Now they see me winning, so they wanna fuck with me.
Aziz yayını kaçta kapatmayı düşünüyorsun?
Kral. Oğlum Qiyana ne kadar kötü oynuyor lan.
Daha korku falan var ya abi, bir tık geç olur gibi ya. Düşününce.
Yok, ona göre dışarı çıkacağım da ben. Kardeşim.
Ha.
Ya bayağı kötü oynadı ha bu arada. Ben bir şey yapmadım arkadaş. Qiyana kendi kendini öldürdü bu arada. Kata hesabını seviniyorum.
Dün seni aradım, niye açmadın?
Kral dün beni aradın mı bilmiyorum ama ben iki gündür. Bak dünden önceki gün dokuz saat yayın yaptım. Spordan çıktım, eve geldim, yayın açtım, uyudum, dokuz saat yayın yaptım çünkü. Ondan sonraki gün de kral şeydi. yedi dün de altı buçuk yedi saate yakın yayın yaptım. Dün de hiçbir şey yapmadım. Yani şu an rutinimi soracak olanlar varsa uyanıyorum. Spor, geliyorum, yayın açıyorum. Gün bitiyor zaten chat. Bilginiz olsun.
Dün sana... Kanka yapma lan.
Yapma lan.
Var bu arada. Değil mi abi? Yiğit'in kız arkadaşı chatte mi? Hanginiz gerçek bu arada? Yiğit kaç tane kız arkadaşın var amına koyayım? Oha, abaza herif. <laughs>
Buradayım abi.
Abaza herife bak, chatte herkes bir yazıyor abi.
Oğlum benim... Oğlum ben saymamıştım lan. Benim bu kadar kız arkadaşım var mı amına? Bence Yiğit'in kız arkadaşı yok. Kardeşim bunu ben hakaret sayarım.
Bence.
Kusura bakma.
<laughs>
Ben bunu hakaret sayarım.
Kanka yok de bu arada, kız arkadaşı olmaması kötü bir şey mi? İnsanlar sanıyor ki kız arkadaşının olması ultra iyi bir şey.
Benim için evet kanka.
Abi ne alaka ya? Adam belki kız arkadaşı yoktur, günlük değiştiriyordur.
Oğlum benim gibi yakışıklı...
Hani bu mu size göre cool'luk, bu mu yani abi? Hani bu mu?
Hayır kardeşim, benim, benim gibi yakışıklı, kaslı, boylu, poslu, bir seksen, ikizler burcu bir adamın.
Heh. Ayrıca şimdi chatte bir algı var. Bak chatte bir algı var abi. Herkesin kız arkadaşı olmak zorunda gibi. Hani kız arkadaşı yok. Ne asosyal. Abi belki adam senden elli kat daha sosyal. Bilemezsin ki onu. Artık bir one v nine atmanın zamanı geldi mi chat lol? Dın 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 dın. Söylemiştim size. Bir tane kill alınca char direkt tek atıyor bak. Boşuna Zed'in counter'ı demiyorum beyler. Adamın ölüşleri falan ne kadar bronz gibiydi hatırlıyorsunuz. E yine bu adam geldi ya. Zıbam! Woohoo! Brand çok ama yana yardım ediyor ya. Efendim bro.
Müsait olunca D C baksana bir.
Bakayım. Brand çok bozuk ya Ghost'u Brand.
Ultisi var mı acaba?
Geçiriyorum.
Abi Insta hesabını salsana. Kardeşim reklam yapamıyorum. D C gel.
Blue'ları duruyor mudur acaba? <laughs> Oo, atamadı. Okey. Legendary. Ey, öldük amına koyayım. Terbiyesiz herifler sizi. Arkadaşlar bilmiyorum, kibiri hiç almadım. Nasıl olur inanın bilmiyorum. Deneyeyim acaba diğer maç? Voltaic Hubris. Ve Yusuf bir şey.
Shyvana.
<laughs> Doran Shield'la başlasaydın keşke. Doran Shield bence son dörtte güçsüzleşti biraz ya. Şimdi ne alaka diyeceksin ama harbiden bana güçsüz gibi geliyor yani.
<chuckles> Başlar Evelynn bir ve dokuzuna amına koyayım.
Ignite'ı var mı acaba? Ah be. Çok yakında. Kanka çok lucky level almadı mı?
Okay.
Güzel. Senin haberin olsun. Yine mi gank yedim? Amına koyayım. Adam kovalayacak bu arada. Abi ben niye bu kadar şanssızım gank konusunda ya? Ben bu gank konusunda niye böyle şanssızım ya?
Kim çocuk ister?
Ama bir şey diyeceğim. Benim Ignite'ım niye gelmedi o zaman?
<clears throat>
Oğlum ben niye bugün takım konusunda? Ben üç gündür takım konusunda niye bu kadar cenabetim ya?
Kanka şey diyeceğim.
Kanka bir şey diyeyim bak, üç gündür o kadar cenabetim ki takım konusunda. Ötesi yok yani hani. Bak şu üç...
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Hadi bakalım. Ben anlamadım ya. Ben ben var ya, ben acayip cenabetim. Ben quick update'e giriyorum abi. Ben bu takım olaylarını anlamadım ya. Allah'ım inşallah işe yarar, amin. Hani farklı bir seviye cenabetlik bu arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Harbiden güzel kaliteli dönen maç sayısı çok çok az. Hani şimdi M M R değil abi. Niye M M R değil? Bakacak olursan rakipteki bu eş Briar'la da aynı takımdayım. Diğerleriyle de aynı oyundayım. Anladın mı? Hani bak, Lulu'yu sabahtan beri campliyorlar ama yine kazanacak adamlar. Şöyle düşünüyorum ben genelde oyunları. Abi Ashe'le de aynı oyundayım. Bard'la da aynı oyundayım ki Bard şu an oyunun en güçlü supportu. Briar'la da aynı oyundayım. Diana'yla da aynı oyundayım. Diana gerçi fena oynamıyor ama mesela Aatrox'la da aynı oyundayım. Diğerleriyle de aynı oyundayım. Ama olmayınca olmuyor işte. No flash Briar. Ne demek ne Valorant saçmalama ya.
Apex gel kardeşim, Apex.
Wow. Erkek arkadaşına klip atıp şov yapacak Lulu kardeşimiz. V P hanımefendi V P. İyisin.
Yani bana. <laughs>
<laughs> Dönelim itemi alalım hadi bakalım. Let's go. Uf.
Gördüm.
Canavara çok böyle dikilmeyi seven birisi biliyorsun. Hay ananı sikeyim ya.
Bir baktım odaya geçti, buna saksı çekiyordu.
Canavarla aralarında özel bir ilişki var, ona karışamazsın, saygılı ol. Thunder'ı Sky'ı alalım mı? Ne zaman master olacaksın? <laughs> Cenabetlik ne zaman biterse canım benim. Master zor bir yer değil. Çok kolay da. Cenabetlik işte bizi bizden alıyor. Okey.
Güzel bu arada bir K gold aldık ondan. Bard aldı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kötünün iyisi diye düşüneceğiz. Lan Beyzu ne komik çocuksun ya. Lan şunu da alabilseydim çok iyiydi ya. Sabredebilirdim biraz.
İki dakikaya geliyor Fatih.
Ah be! O güzel Jhin aldı bir yer killini. Bayağı iyi. Woo, let's go. Yoruyor öyle ya. Karışıyor.
Aynen. Evet. Sizi izleyeyim de güleyim altıma sıçayım ama.
Tın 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 tın. Ulan acaba Liverpool Chelsea maçını izledik kardeşim. Nash mi? Cloud Clone. Eyvallah dostum. Sağ olasın abonelik için. Dın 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 dın. Sanki bir patlayacağız gibi burada ama bir yer gelecek. Bir yer bu arada A F K mı kaldı? O yüzden kazanıyor olabiliriz arkadaşlar. T P geldi. Buradan çıkmam lazım, üzgünüm gençler. Hatta base'de koyacağım direkt. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Biz kötüyüz aynen.
Selamünaleyküm.
Fatih!
Aleykümselam. Neredesin sen agam ya?
Pandaların,
Eğlenmeniz de benim için önemli ya. LoL'de her saniye tilt olmaktan çok keyif almıyorum açıkçası abi ben.
pandaların doğum oranı da artacak mı abi?
Artacakmış kanka.
Allah'ıma bin şükür.
Barda baksana bir vs dokuz makine adam ya.
Aktif takımdan hiç pislik olmayacak.
Ne?
Direkt ipleri eline aldı adam.
Kim?
Bard.
Bar tipleri eline aldı.
Oğlum Bardlar bu arada harbiden aşırı win alıyor ya sanki.
Sanki mi?
Bard'da bir bozukluk mu var? Bana mı öyle geliyor?
Can verip C C atan çarlardan güzel yok ya.
Bak yine bir şeyler oldu.
Arkada birilerini tuttuk ama de pahalı indirim kodum var ve güvenilir. Ee, sorun yaşamayacağım bir yer için değer.
Aatrox kes. Hmm. Sik onları Aziz.
Bana arkadaşlık kodunu atsana Yusuf.
Kur, kurmadınız mı hala odayı? Yuh.
Atayım. Aziz onlara çavuşunu göster Aziz. Oh! Aatrox da kendikini gösterdi.
Aatrox'un iyileşme.
Aatrox'unki daha büyük kanka.
Aatrox'un iyileşme ne böyle amına koyayım ya.
Galiba Zaun zincir kılıcı lazım gibi. Güvenden. Abi barda tecavüz etti adam niyeyse.
Oğlum bu ne ya? Şurayı sok.
Niye kardeşim sizinki uzamıyor mu amına koyayım?
<laughs> Bir yer ananı sikeyim.
Oha!
Oha ne diyor?
Oğlum bu Kraken'in sesi niye Lars'a benziyor?
Başka yayıncılar hakkında konuşmak yasak ve Yusuf.
Harbi mi?
Aynen harbi yarram seni.
B R A Not Rocket.
E sen LoLpit hakkında konuşurken niye amına koyayım?
O arkadaşım benim.
E tam Lars benim arkadaşım belki.
Tanışıyor musun?
Ha. Tabii oğlum.
Oğlum.
Her hafta sonu Starbucks'a götürüyor beni, orada kahve ısmarlıyor. Sen ne yapıyorsun? De senin moderatörün.
Sikiyor mu seni bir de?
Yok kanka. Sadece kahve ısmarlıyor.
Yani çünkü sikilmeyi seversin. Sürekli solo queue'da da sikildiğin için Eveline'le.
Kardeşim ben şu an bakıyorum mid lane diff'i yemişim gibi.
Aha! Ah!
Harbi bu arada bu konuda haklı olabilir.
Ah! Ah! Ah çok güldüm.
<laughs> Amına kodum rastaları.
Maymunlar cehennemi mi çekiyorsunuz amına koyayım?
Tunça diyor. Tunça. Ya ne diyorsun kral ya? Allah aşkına ya. Sen sen ne anlatıyorsun be abi?
Oğlum bu Jhin niye koşuyor böyle?
Ghost'u var çünkü. Okey, kurdunuz mu lobiyi? Mert nerede abi? Mert nerede kanka? Mert burada değilse bir maça daha gireceğim bu arada. O kadar sinirliyim şu anda.
Mert'i bekliyoruz.
Mert.
Yani böyle trollüyor yani bu çocuk ya.